Ve karnımız acıktı. Şimdi Bodrum'un meşhur dönerinden yiyeceğiz. Bodrum döneri. Şu anda Barlar Caddesi'ndeyiz Bodrum'un. Şimdi karnımızı doyurduktan sonra bir yan tarafa geçeceğiz arkadaşlar dinlenmeye. Yan tarafta gerçekten çok güzel. Karşıda Bodrum Kalesi. Otelimizi ayarladık. Güzel bir otel gerçekten. Nefis. Geldik Sığacık'tan Bodrum'a geldik. Deniz kıyısı gene. Denizden ayrılamıyoruz. Denizden uzaklaşamıyoruz her zaman olduğu gibi. Evet. Güzel enstantaneleri vlog şeklinde çekmeye. Merhaba arkadaşlar. 21 Eylül Pazar günlerden öğlen saatindeyiz. Otelden çıktık, ayrıldık. Bodrum'un yüksek tepelerinden birine geldik. Bodrum manzaralı güzel kalenin. Bu tarafta arkadaşlar Bodrum'un kendisi, merkez, kale, marina. Bu tarafta da Gümbet koyu mevcut. Şimdi Gümbet'e bir bakalım dedik. Merak ettik Gümbet'i de. Ne olmuş, neler değişmiş. Daha önceden de Gümbet'e gitmiştim uzun zaman önce. Bir daha merak ettim, görmek istiyorum. Gümbet'e gitmeden önce burada böyle güzel bir teras manzarası da çay kahve içelim dedik arkadaşlar. Ama gerçekten Bodrum manzarası mükemmel arkadaşlar. Deniz, güneş, tekne dediğiniz zaman aklınıza ilk olarak Bodrum gelmesi gerekiyor. Ben buradan imzamı atıyorum altına. <laughs> Arkadaşlar gerçekten ağaç altında, işte çardak altında güzel oturacak yerler var. Şimdi kahvemizi içeceğiz arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Buradan da Gümbet'e geçtikten sonra geze geze Yalıkavak, Seferihisar'a dönüş yapacağız. Yarın da inşallah Orkinos avında olacağız. Bodrum'dan çıkamadık daha. Önce Gümbet'e uğradık. Arkasından şu anda Bitez'e uğradık. Gezmedik daha doğrusu. Bitez'den geçtik, gördük. Şimdi Akyarlar'a geldik. Burası da Akyarlar. Gerçekten muhteşem bir yermiş. Duyuyordum fakat görmemiştim. Şöyle benim tabii gözüm denizde sürekli. Denizin berraklığı, durgunluğu. Burada teknelere bakıyorum. Teknelerin gerçekten pozisyonları. Şurada çok güzel bir iskele yapmışlar. İskeleye yanaşıp Yiyecek, içecek, restoranları vesaireleri. Müthiş. Tekne kirliliği yok. Öyle aşırı bir kalabalık. Gayet normal, güzel. Alarga'da tekneler bağlı ve dediğim gibi Eylül'ün sonundayız. Çok güzel bir mevsim. İzmir Sığacık'ta geldiğim günden beri arkadaşlar rüzgar, poyraz, soğuk, inanın yorganla yatıyorum. Dün akşam Bodrum'da üzerime hiçbir şey almadan yattım, uyudum. Hava o kadar güzeldi, o kadar harikaydı Bodrum merkezde. İzmir Sığacık'ın deniziyle gerçekten bu Bodrum'un denizi arasında dağlar kadar fark var. Rüzgar yok, bir gram rüzgar yok denizde. 15 gündür Sığacık'ta rüzgarla boğuşuyoruz. Bir gün, iki gün ara verdi rüzgar. İşte onda da ancak balığa çıkma fırsatımız oldu. Koylarda rehin kalıyorsun, dönüş yaparken marinaya zorluk çekiyorsun vesaire. Ya buralar gerçekten muhteşem. Yani Ege'nin kalbi, Türkiye'nin kalbi arkadaşlar bana göre Bodrum. Ben Bodrum'u çok sevdim. Şimdi biraz sonra Turgut Reis ve Gümüşlük'e uğrayacağız. Gümüşlük'ü de çok merak ediyorum. Teknelerin uğrak noktası Gümüşlük. Turgut Reis'te de Turgut Reis Marina'yı şöyle bir gezip bir ön fikir sahibi olacağız. Marina fiyatını soracağım Turgut Reis'teki. Yani böyle geziyoruz. Vlog şeklinde videomuz devam ediyor. Evet. Turgut Reis'te ya da Gümüşlük'te görüşeceğiz. Yine böyle güzel yerler görürsek.
Gümüşlük koyu arkadaşlar. Rüzgardan korunaklı, dalgadan korunaklı. Evet.
Hiçbir şey yok yani.
Gümüşlük koyu.
Duracağım ben.
Evet, balık yakalayan hobidaşlar var. Onlara bir bakalım şöyle.
Allah Allah. Ben sana ne dedim oğlum?
Rast gelsin.
Sağ ol abi.
Ne balığı çıkıyor?
Valla sarpa var.
Kefal mi, sarpa mı?
He, sarpa var, mercan var.
Oo, sen bu tavukları balıklara mı yem yapacaksın yoksa?
Nasip abi artık.
Bizim gibi kendi balığımıza balık yapacağız. Yem yapacağız onu.
Evet. Mercan yakalamışsın bir tane. Sarpa, sokan, sokan da iriymiş.
Sar sar.
Ha, takıldı mı?
Ulan bizimki de takıldı.
Küçük karagözmüş lan.
Papaz balıkları arkadaşlar. Evet.
Karagöz de geldi Ali abi.
Melanurmuş.
Ali abi kaç seni tutmayayım.
Ha, melanur mu geldi?
Nasıl alalım gitsin ya.
Melanur yavrusu.
Ay.
Kaç seni tutmayayım Ali abi.
Evet arkadaşlar.
Şu kefal alacağım da bir türlü alamadım. Ne?
Kurşunlu dip oltası.
Kefal var şurada. Bir almaya çalışıyorum alamadım.
Üçlü köstek.
Ya.
Melanur yavrusu.
<laughs> Zıpkın lazım ona zıpkın. Bir bulandır bakayım orayı. Baba nasıl geliyor hemen havada kaldı. Tuttuk. Aha.
Hop, bir şey vurdu ona ama.
Takla attı be. Takla attırdı.
Ufak kefaldi değil mi?
Evet. Özel yem. Gümüş doğa yemi.
Amatör balıkçılar burada da mevcut. Evet, gerçekten. Gümüşlük arkadaşlar. Güzel, şirin, salaş bir yere benzettim ben. Gümüşlük koyu arkadaşlar. Tekneler dip dibe, alargada, salaş bir yer. Kıyıda güzel salaş restoranlar. Evet, bu tarafını böyle geziyoruz uca doğru. Daha sonra da diğer tarafına doğru geçeceğiz.
Evet, Gümüşlüğe devam ediyoruz. Kayda değer olarak gördüm. Her açıdan burayı çekmek istiyorum. Merak edenler için. Burada küçük bir tahta iskele var. Evet, bu iskeleye de T şeklinde balıkçı tekneleri, tur tekneleri, gezi tekneleri, özel tekneler bağlıyorlar. Ne şartlarda bağlıyorlar onu bilemiyorum tabi. Günlük mü? Aylık mı? Yoksa yıllık mı? Evet. Evet, korunaklı bir yer. Bu tarafa gelindiğinde bir akşam kalınabilecek korunaklı bir koy arkadaşlar. Evet, bakın balıklara. Evet, kaçın ürkütmeden. Kefal balıkları mı?
Hı hı.
Oltaya geliyor mu?
Yani.
Sen miydin sevdiğim?
Bir kadın gibi değiştirir seni. Alıştırma sen kararlı çekmeli. Yüz binlerce yıl
Yeah, because I can't work anymore.
suyun.
3 hours per day.